Merhaba arkadaşlar. Fizikte, ölçümlerde ve deneylerde kullanılan büyüklükler skaler ve vektörel olarak ikiye ayrılır. Sadece değeri ve birimi ile ifade edilebilen büyüklüklere skaler büyüklük, ifade edilirken değeri ve biriminin yanı sıra yönüne de ihtiyaç duyulan büyüklüklere ise vektörel büyüklük denir. Mesela arkadaşlar ben buna şöyle diyorum. Ne tarafa sorusu sorduğunuzda cevap alabiliyorsanız vektöreldir, alamıyorsanız skalerdir. Bakın kütle, hacim ve öz kütle skaler. Niye skaler? Bakalım. on kilogram. Ne tarafa doğru on kilogram? Cevap alabiliyor musunuz? Hayır. on santimetre küp. Ne tarafa doğru on santimetre küp? Cevap alabiliyor musunuz? Hayır. beş gram bölü santimetre küp. Ne tarafa sorusu soruyorsunuz? Cevap alamıyoruz. Ama kuvvet. Mesela on Newton'la itti. Ne tarafa doğru? Cevap alabiliyorsunuz. yüz metre bölü saniye hızla gidiyor. Ne tarafa doğru? Cevap alabiliyorsunuz. Vektörler yönlendirilmiş doğru parçalarına denir. Bakın burada bir vektörün başlangıç noktası, bitiş noktası, yönü, okun gösterdiği taraf, büyüklüğü veya şiddeti diyoruz buna, vardır. Bir vektörü ifade ederken harfin üzerine ok işareti koymamız gerekir. Mesela buna bir A üzerine ok koyarsak A vektörü olur. A'yı tek başına yazarsanız bu bir bunun skaler veya skaler büyüklüğünü, şiddetini göstermiş olur A. Eğer ok işaretinin ve etrafında mutlak değer varsa bu da yine büyüklüğünü gösterir. Vektörlerin bir takım özellikleri var. Mesela eşit vektörler. Birbirlerine ikiz vektörlerdir bunlar. Yönleri, doğrultuları, büyüklükleri her şeyiyle aynıysa bunlar eşit vektör olur. Mesela A B'ye, C de D'ye eşittir. Bakın burada A'nın büyüklüğünü bulurken bir üçgen oluşturuyoruz. Burası iki birim, burası bir birim. Bu ne yapar? Kök beş. O zaman A'yı mutlak değer içerisine alırsak kök beş olur. B'yi mutlak değer içerisine alıp onun büyüklüğünü bulalım. Bakın burası bir, burası iki olduğu için iki, bir ise burası ne yapar yine? Kök beş yapar. Şu üçgene baktığımızda burası iki, burası üç. Nasıl buluyoruz arkadaşlar bunu? ikinin karesi artı üçün karesinin karekökü C'nin büyüklüğünü verir. Burası dört, dokuz da kök on üçtür C'nin büyüklüğü veya direkt C üzerine vektör işareti koymadan da yazabiliriz. Zıt vektörler, doğrultular ve şiddetleri aynı, yönleri ters olan vektörlerdir. Mesela burada görüyorsunuz A ile C Yönleri aynı olduğu için bunlar eşit vektörlerdir. Büyüklükleri de aynı. Yalnız A ve B birbirlerine, bakın okların gösterdiği taraf zıt olduğu için zıt vektörlerdir. A B'nin tersidir. Gösterilirken de A eksi B'ye vektörüne eşittir denir. Büyüklük olarak bunların hepsi gördüğünüz gibi aynı. O yüzden A, B ve C vektörleri birbirlerine büyüklük olarak eşittir. Başka bir özelliğimiz vektörler taşınabilir. Gördüğünüz gibi yönü, doğrultusu ve büyüklüğü değişmeden istediğimiz yere bir vektörü götürebiliriz. Bileşke vektör. Bakın bileşke vektörü vektörler konusunda çok sıkça duyacaksınız. Bileşke vektör birden fazla vektörün toplanmasıyla elde edilen vektörlerdir. R ile gösterilir. Vektörlerin toplanması, vektörlerde toplama işlemi farklı yollarla yapılıyormuş. Kaç yol vardır? üç yol vardır. Birincisi ucuca ekleme. İkincisi paralel kenar. Üçüncüsü de bileşenlerine ayırma metodu. Evet, birincisine bakalım. Ucuca ekleme metodu. Çokgen metodu diyoruz. İki tane vektör alıyoruz. Birinin bitimine birinin başlangıç noktasını getirip birleştiriyoruz. Başlangıç ve bitiş. En son durumda birleştirdiğimizde işte bu iki vektörün toplamını bulmuş oluyoruz. Bu da aynı zamanda ne deniyormuş? Bileşke ve R ile gösteriliyor. Eğer birden fazla vektörümüz varsa yine aynı şeyi yapıyoruz. Bunları alıp ucuca ekliyoruz. Bakın mavinin ucuna yeşili, yeşilin ucuna da kırmızıyı ekliyoruz. Başlangıç ve bitişi birleştiriyoruz. En son durumda okların ucu çakışacak, unutmayın. Bu K, L ve M'nin bileşkesidir, toplamıdır. Şimdi arkadaşlar bileşkeyi bulalım bir de. Mesela şuradaki büyüklük, mesela bileşkenin büyüklüğü nedir dediğimizde hemen bir üçgen oluşturacaksınız. Şurası iki, şurası dört. Dik kenarın karesi artı dik kenarın karesinin karekökü bize bileşkeyi verir. Aynı şekilde burada da bakın şurası iki birim, şurası üç birim. ikinin karesi artı üçün karesinin karekökü bize bileşkeyi verir. Paralel kenar yöntemi. Bakın bu yöntemi de üç adımda yapacağız. K ve L var. K ve L'nin başlangıçlarını birleştiriyoruz. Daha sonra L'nin paralelini K'nın ucuna, K'nın paralelini de L'nin ucuna ekleyeceğiz. Daha sonra da tutup şu iki noktayı birleştireceğiz. İşte burası K artı L'dir. Bunu ucuca eklerseniz de yine bakın L'yi getirip buraya koysanız yine aynı sonucu elde edersiniz.
Üçüncüsü de bileşenlerini ayırma metodu dedik. Bakın iki tane R ve P vektörümüz var. Şimdi R vektörlerinin Y ve X bileşenlerini alıyorum. iki birim burası. Bakın bir dik iniyorum buraya. Burayı birleştiriyorum. iki birim burası. Buradan bir dik iniyorum. Şurayı birleştiriyorum. Burası da üç birim. Şimdi P'nin X eksenine bir dik çekiyorum. Y eksenine bir dik çekiyorum. X eksenindeki bileşeni bu. Y eksenindeki de burası oluyor. Şimdi burada X ekseni üzerindekilere bakıyorsun. Bakın R X ve P X var. Bu ikisinin toplamını alıyorum. Daha sonra da üç birim yukarı, iki birim aşağı ise bunlar zıt olduğu için çıkartılır. bir birim yukarı kalır. Bu da R Y ve R, R Y ve P Y'nin toplamı oluyor. Şimdi burası üç birim, burası bir birim. Burayı birleştiriyorum. İşte bu bileşke vektördür diyorum. Kosinüs teoremi ise bakın K ve L vektörleri var. Bunları paralel kenar yöntemiyle topladık. Bunun büyüklüğünü istiyoruz bu kırmızıyla çizdiğimizin. Ne yapacağız? K'nın karesi, L'nin karesinin toplamı artı iki çarpı K çarpı L çarpı cos alfa bize bu toplam vektörü, bileşke vektörü verir. Vektörlerin çıkartılması. Vektörlerde çıkarma işlemi aynen toplama işlemi gibi olur. Çıkarma işlemi iki yolla yapılabiliyor arkadaşlar. Birincisi, bakın bizden K eksi L isteniyorsa, K bu, L de buysa, K'nın önünde artı olduğu için K'yı aynen tutacağız. L'nin önünde eksi olduğu için L'yi ters çevireceğiz. L'yi ters çevireceğiz ve K ile L'yi birleştireceğiz. Bakın K'yı aynen alıyorum. L'yi ters çeviriyorum. L eksi L oluyor. Başlangıç ve bitişi birleştirirsem K eksi L vektörünü bulmuş olurum. İkinci yolumuzda çıkarma işlemimizde bakın K eksi L isteniyorsa bizden hangisinin önünde eksi varsa bakın o tarafa doğrudur ikisinin bileşkesi. Şöyle yapıyorum. K ve L'yi başlangıç noktalarını birleştiriyorum. Eğer K eksi L ise, yani sonda L varsa okumuz L'yi gösterecek şekilde birleştiriyoruz. İşte bu değer şu kırmızıyla gösterdiğimiz K eksi L değeridir.
Örnek F bir, F iki, F üç eksi F dört işleminin sonucu kaç birimdir? Şimdi burada bakın F bir, bunun ucuna F iki ekleyeceğiz. Bunun ucuna F üç ekleyeceğiz. Böyle kare eklememiz gerekiyor. Öyle yapmayalım. Ne yapalım? F üç, F iki, F bir. Bunları ucuca ekleyelim. Şuraya tutalım. F iki yazalım. Toplamın nasıl değişme özelliği var. F üç, F iki, F bir. Bu, bunların bileşkesi ne çıkar? Bakın başlangıç ve bitişi birleştirdim. Bu çıkar. Şimdi bunun ucuna bu maviyle gösterdiğim F bir, F iki, F üç. Bunun ucuna eksi F dört yerleştireceğiz. Yani şunun tersini. Burayı sileceğiz. Eksi F dört dediğine göre bunu ters çevirmemiz ve bunun ucuna eklememiz gerekiyor. Ters çevirelim ve ekleyelim. Şimdi bu F bir, F iki, F üç, bu eksi F dört, başlangıç ve bitişi birleştirirsek işte bize bir, iki, üç eksi dördün bileşkesi çıkar. Bu da bir, iki, üç birimdir Ceyhan. Düzgün bölmelendirilmiş aynı düzlemli A B C D vektörleri ile ilgili D eksi C B'ye eşittir. Bakın D nerede? Burada. Eksi C demiş. C'yi ters çevireceğiz ve bunun ucuna ekleyeceğiz. Bakın ters çeviriyorum. Yine eksi C ile D'yi arka arkaya sıralamış olduk. Bunları birleştirdiğim bu çıktı. Bu D eksi C vektördür. Bu vektör B'ye eşittir demiş. Şimdi bu vektörle bu vektör eşit midir? Bakın yönler aynı, doğrultular aynı, büyüklükler aynı, eşittir, doğru. İkincisinde şurayı silelim. B'nin büyüklüğü. B'nin büyüklüğü hemen üçgen çiziyorum. Bir dik üçgen. Burası bir, iki ise burası ne yapar? Kök beş yapar. Şu B'nin büyüklüğü kök beştir. A eksi C'nin büyüklüğü. A bu, eksi C. Bunu ters çevirelim, getirelim. Bunun ucunu ekleyelim. Başlangıç ve bitişi birleştirelim. Bu çıktı. Bunun büyüklüğü hemen üçgen kuralım. doksan diyelim. bir olsun, iki olsun. Burası kök beş olur. Burada da kök beş çıkar. O halde kök beş kök beş eşittir iki de doğru. üç. üç C eşittir A eksi B'dir. Yine şurayı silelim. Ve üç C'yi alalım. üç C derken ne yapıyoruz? C'den üç tane alıyoruz. İşte şurasıdır. üç C vektörü A eksi B vektörüne. A burası. Eksi B. Şunu ters çeviriyorum. Bunu getirip bunun ucuna yazıyorum.
Ve bunun başlangıcıyla bitişini birleştiriyorum. E arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarı doğru üç birim. üç C de yukarı doğru üç birim. Yönler, doğrultular ve büyüklükler aynı olduğu için üç de doğru oluyor. bir, iki ve üç. Adana olur bu da. Aynı düzlemdeki K L M N vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre K artı M iki N'dir demiş. Bakalım. K bu. Artı M. M'yi bunun ucuna ekleyeceğiz. K artı M'nin toplamı ne çıkar? Doğuya doğru iki birim çıkar. Şurası doğuya doğru iki birim. iki N'ye eşittir diyor. Şimdi bu N bu. iki N olursa N'den iki tane olur. iki N buna eşit midir? Eşittir. Bu doğru. İkincisi L'nin yarısı. L'nin yarısını alırsak şu olur. K'nın yarısıyla topla demiş. K'nın yarısı da bir birim yukarı doğru. Onu da aldık K'nın yarısını. Ve bunların bileşkesi bu çıkacaktır. Peki bu değerimiz M'nin yarısına eşit midir? M aşağı doğru iki birim. Bu bu tarafa doğru kök beş. Hiç alakası yok. Yanlış. M artı L bölü iki. M artı L'nin yarısı. Şu yapar. Bu ikisini birleştirelim. Peki bu değer şu K'ya eşit midir? K yukarı doğru. Bakın burası iki, burası iki ise iki kök iki. Bu bir birim, iki birim, bir birim, kök beş birim. Hiç alakası bile yok. Bu da yanlış. Bize ne diyor? Eşitliklerinden hangileri yanlıştır diyor. O halde iki ve üç yanlıştır. Edirne. Şekildeki K L M vektörleri için yazılan üç önermeden hangileri doğrudur? Düzgün kare kenarı bir birim alacak. Evet, K L'ye eşit midir? K'ya bakıyorum, L'ye bakıyorum. Hemen üçgen kurduk şurada. Burası iki birim, burası bir birim, burası kök beş yapar. Hemen üçgen kur. bir birim, iki birim, kök beş yapar. Ama bunların büyüklükleri eşittir. Bu vektörel eşitlikten bahsediyor. Şimdi büyüklükler eşit. E doğrultular e biri Anya'ya, biri Konya'ya farklı. E yönler farklı. O zaman bu ikisi birbirine eşit değildir. Temizleyelim. Daha sonra ne demiş? K ile L'nin toplamı, K ile L'nin toplamı. Hemen toplayalım. K'nın ucuna L'yi ekleyelim.
Başlangıçta bitişi birleştirelim. Bu M'ye eşittir demiş. Bakalım. üç birime bir birim, üç birime bir birim. Yani bunların büyüklükleri eşit. Doğrultular eşit, yönler eşit. Doğru söylemiş. Daha sonra K ile L'nin büyüklüğü demiş. Bakın K ile L'nin büyüklüğü bu. Kök ondur. Bakalım. Şurası kaç birim? üç birim. Burası kaç birim? bir birim. birin karesi artı üçün karesinin karekökü şeklinde bulunur. Bu da dokuz kök on çıkar. Evet, bu da doğrudur. iki ve üç. Bu da Edirne. Şekildeki üç vektörün bileşkesi sorulmuş. Yani toplamı üç yolla bulunur. bir. Uç uca ekleme. iki. Paralel kenar. üç. Bileşenlerini ayırma. Şimdi ben bileşenlerini ayırma yolunu tercih ediyorum. Hemen şu birleştikleri noktaya bir artı işareti atıyorum. Daha sonra bu tüm vektörlerin bileşenlerini buluyorum. Bakın F ikinin buraya bir dikindik x eksenine, bir de y eksenine dikindik. X eksenine dikinince iki birimlik bir bileşeni çıktı. Y eksenine de yine iki birimlik bir bileşen çıktı. Bileşenlerini aldıktan sonra kuvveti yok ediyoruz. F üçün bileşenlerini bulalım. Bakın buraya bir dikiniyorum, bir de buraya dikiniyorum. iki birim burada, iki birim de y ekseninde bileşeni var. Diğerlerinin bileşenlerini bulmamıza gerek yok. Yine F üçü de yok ediyorum. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, buradan başlıyorum. F ikiden dolayı iki birim var. F üçten dolayı da iki birim var. Bu tarafa düşen toplam bileşen dört. Yukarıya bakıyorum. Sadece kırmızı gördüğünüz gibi iki birim var. Sol tarafa bakıyorum. F birden dolayı sadece üç birim var. Aşağıya bakıyorum. F dört iki birim. Bir de F üçün iki birimlik bileşeni var. Topla dört birim de burası oluyor. Şimdi üç ile dört sadeleşir. Burada bir birim kalır. Yukarıdaki iki aşağıdaki dört sadeleşir. Aşağıda iki birim kalır. Demek ki bakın bileşkemiz aşağıya doğru iki birim, sağa doğru bir birim. Şimdi inceliyorum. Sağa doğru bir, yukarı doğru iki, aşağı doğru iki, sağa doğru bir. Cevabımız bu. Bu direkt sağa doğru iki, bu yukarı doğru üç, bu aşağı doğru bir, sola doğru iki. Evet, Bursa diyeceğiz bunu. Yine üç kuvvet verilmiş. Bunların bileşkesi soruluyor. Yine bileşenlerini ayırma yöntemi. Bakın hemen bir artı atıyorum buraya.
Daha sonra F birin bileşenlerine bakıyorum. Dikinin bu tarafa doğru iki birim. Buraya dikinerseniz yukarı doğru iki birim. F üçün bileşenleri bakın X'de bir birim, Y'de bir birim. Bu F üçünküne bak, F ikininkine bakalım. Y ekseninde iki birim, X ekseninde bir birim. Şimdi başlıyoruz çözmeye. Bakın, tabi bu kuvvetler bileşenlerini bulunca yok oluyor. İki tane maviden bir tane yeşilden var. üç. İki tane maviden bir tane kırmızıdan var. üç. Burada sadece kırmızıdan bir tane var. Burada da yeşilden iki tane var. Şimdi iki ile üç sadeleşti. Yukarıya bir kaldı. bir ile üç sadeleşti. Bu tarafa iki kaldı. Demek ki sağa doğru iki, yukarı doğru bir birim olacak. Yani ikidir. Şekil birdeki vektörler yardımıyla C vektörü şekil ikidekilerden hangisidir? Kim verilmiş? B ile C'nin toplamı, A ile B'nin toplamı A. Şöyle yapalım. A B'den A'yı çıkartırsak, bakın. A artı B'den A'yı çıkartırsak geriye ne kalır? B vektörü kalır. O zaman A'yı çıkartalım. A'yı ters çevirelim. Ve getirip A artı B'nin ucuna ekleyelim. Başlangıç ve bitişi birleştirirseniz bu neydi? A artı B. Bu eksi A. E sonuç ne çıkıyordu? B vektörü. O zaman şu B vektörü olur. Burası B artı C mi? Evet. Bu da B mi? Evet. E, B'yi çıkartırsak bak B artı C'den B'yi çıkartırsak B'ler gider, sonuç C kalır. O zaman bu B'yi alalım. Ters çevirelim. Ve B artı C'nin ucuna ekleyelim. Başlangıç ve bitişi birleştirelim. İşte bu kırmızı C vektörümüzdür. Edirne olur o zaman. Uygulama noktaları aynı olan şekildeki beş vektör hangisi kaldırılırsa geri kalan dört vektörün bileşkesi sıfır olur. Bak bak bak. beş tane vektör var. Bir tanesini kaldıracağız ve sonuç sıfır çıkacak. Hemen şu yöntemimizi kullanıyoruz. Hepsinin birleştiği yere bir artı atıyoruz. Daha sonra bu arkadaşların bileşenlerini yazıyoruz. Bakın K'nın X bileşeni iki birim. K'nın Y bileşeni bir, iki, üç birim.
L'nin X bileşeni üç birim, Y bileşeni şurası iki birim. M'nin Y bileşeni bir birim, X bileşeni üç birim. N'nin kendisi bu tarafa doğru iki birim. P'miz kaldı. P'nin Y bileşeni iki birim, X bileşeni bir birim. Topla burayı altı. Burayı topla beş. Burayı topla beş. Burayı topla üç. üç ile beşi sadeleştir. Yukarıda iki kalsın. altı, beş bu tarafa bir kalır. Demek ki bu tarafa bir, yukarıya iki birim kalıyor. Bakın yukarıya iki birim, bu tarafa bir birim. P'nin aynısı çıkıyor. Şimdi bu bileşke vektörümüz. Bileşke vektöründen hani hangisi kaldırılırsa demek ne demektir? Çıkartmak demektir. Bileşkeden çıkartacağız. Bileşkemiz bu. Bundan P'yi çıkartırsak ne olur? sıfır çıkar. O zaman P'dir diyeceğiz. Şekildeki vektörlere göre A vektörü aşağıdakilerden hangisidir? B ile C'nin toplamı verilmiş, A ile C'nin toplamı verilmiş, B verilmiş. Bize ne isteniyor? A isteniyor. A nerede? Burada. A artı C'den C'yi çıkartırsak A'yı buluruz. Ama ondan önce B artı C'den B'yi çıkartacağız. Bakın eksi B olduğu için şuraya eksi B yazdım. B artı C eksi B ikisinin birleşiminden ne gelir? B'ler giderse C kalır. İşte C budur. A artı C de budur. C'yi ters çevirirsek ve bunun ucunu eklersek, başlangıç ve bitişi birleştirirsek bu tarafı üç, bu tarafı bir olacak. üçe bir Edirne. Evet arkadaşlar, bu tür sorularımızda ne yapacağız? Bu biraz farklı bir soru. Burada da şunu söylemiş. bir, iki, üç vektörlerin bileşkesi R. Yani R dediğimiz F bir artı F iki artı F üçmüş. F bir ve F iki şekilde görülmektedir diyor. F üç vektörü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi aradığımız F üç. Şöyle yapabilir miyiz? F bir ile F ikiyi toplasak ne buluruz? F bir artı F ikiyi buluruz. Elimizde ne var? F bir artı F iki artı F üç ve F bir artı F iki. Bunları ters çevirsek. Eksi F bir eksi F iki yapar. Bunu da getirsek, bunu da toplasak. F bir artı F iki artı F üç eksi F bir eksi F iki. Şu F birler birbirini götürür. F ikiler de birbirini götürür. Sonuç ne kalır? F üç. O zaman ne yapacakmışız arkadaşlar? Önce F bir ile F ikiyi toplayacakmışız. Daha sonra ters çevirip R'ye ekleyecekmişiz. Yapalım o zaman. F birin ucuna F ikiyi ekleyelim. Aşağı doğru üç birim. Başlangıç ve bitişi birleştirelim.
Bu bize F bir artı F ikiyi verir. Sonra ne yapıyorduk? Ters çeviriyorduk. F bir artı F ikiyi ters çevirip R'nin ucuna ekliyorduk. Ve sonuçta F üçü buluyorduk. F bir artı F ikiyi ters çevirirsek şöyle olur. Bunu da getirir. R'nin ucuna eklersek eksi F bir eksi F iki olur. Başlangıç burası, bitiş burası. Birleştirirsek şurası da F üç olur. Adana.